Ile karşınızdayız. Sonunda bu da oldu. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transfer savaşı verdiği yıldız futbolcu için Beşiktaş da devreye girdi. Özellikle Galatasaray Alman yıldız oyuncu Leroy Sané'yi kadroya katmak istiyordu. Beşiktaş'ın da devreye girdiği aktarılıyor. Sezonu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray kadroyu güçlendirmek için çalışmalar yapıyordu. Galatasaray dünya ünlü kanat oyuncusu Sané'yi kadroya katmak isterken devreye Beşiktaş'ın girdiği iddia edildi. Beşiktaş kadroyu güçlendirme çalışmalarında önemli bir adım atarak Leroy Sane transferini bitirmek istiyor. Önündeki en büyük engel ise verim alamadığı futbolcuların yüksek maaşı. Siyah beyazlar yeni sezonda kadroda düşünülmeyen Immobile ile yol ayrımına giderse transferin olasılığının daha da artacağı söylenmiş. Alman oyuncu Sane için ayrıca Fenerbahçe'nin nabız yokladığı ifade ediliyor. Oyuncunun ilk tercihinin ailesinden dolayı İngiltere olduğu bildirilmiş. Alman yıldız Sane için Galatasaray'ın ardından Fenerbahçe